Koçluğu kendi kelimelerinizle nasıl tanımlarsınız?
İnsani çağrıları duyabilmek ve karşımızdaki kişinin çözümleri kendi kendine bulabilmesini sağlamak.
Aslında kişinin kendisinde var olan cevapları bulabilmesi için ona ışık tutmak.
Potansiyeli ortaya çıkarmak olarak tanımladım.
İnsanın kendisini fark etmesini sağlayan etkin bir araçtır.
Benim için kendini bulma yolculuğu.
Güçlü sorularla insanın kendisini keşfetmesini sağlamak.
İnsanların hayatına dokunmak.
Doğru sorular ile doğru yönü bulmak.
İnsanlara kendini ve potansiyelini fark ettirecek yolda eşlik eden yol arkadaşlığı.
Güçlü soru sorma ve derin dinleme sanatıdır.
In-Coaching eğitimi yaşamınıza ne kattı?
İnsanın özüne inmenin ne olduğunu gösterdi.
Ön yargılarımın farkına varmamı sağladı.
In-Coaching eğitimi sayesinde anda kalmanın önemini fark ettim.
Dinlemenin gücünü öğrendim.
Mentörlükle koçluğun arasındaki farkı çok net anladığımı düşünüyorum.
In-Coaching eğitimiyle birlikte doğru soruları sorarak yorumsuz, yargısız, kişisel etkilerden arındırılmış şekilde sadece ve sadece dinlemeyi öğreneceğiz.
Farkındalığı ortaya çıkartmak ve etkin dinlemenin önemi.
Derin farkındalık ile muhteşem potansiyellerin nasıl ortaya çıkabileceğini gördüm.
Koçvari yaklaşımın yanı sıra yeni insanları tanımak, insanlarla daha yakın diyaloglar kurabilmek de bu eğitimin bana en büyük katkılarından bir tanesiydi.
Karşımdaki kişiyi dinlemeyi ve onun potansiyelini çıkarmak adına ona destek olmanın önemini anladım.
Koçluk Coşkunöz'de neleri değiştirecek?
Etkin iletişim, şeffaf ortam ve huzurlu bir çalışma ortamı sağlayacaktır.
Birbirimizi daha iyi anladığımız ve daha güçlü işbirlikleri oluşturduğumuz bir ortam oluşacak.
Şeffaf ve önyargısız bir iletişim ortamı yaratacağına inanıyorum.
Koçluk bizi herkesin kendi işinin lideri olduğu bir organizasyona götürecek.
Birlikte başaran bireylerin bence güçlenmesi.
Herkesin kendi işinin lideri olmasını sağlayacak.
Takım ruhunu ve açık iletişimi geliştirirken proaktif ve inisiyatif alan ekiplerin oluşmasını sağlayacak.
Koçluk kültürünün yayılması ile birlikte bence açık ve şeffaf bir çalışma ortamı yaratarak doğru ve güçlü sorularla doğrudan çözüme odaklanacağımız bir ortam yaratmış olacağız.
Koçluk kültürünün Coşkunöz'de ilerlemesiyle ve yayılmasıyla birlikte bu doğru sorularla ve etkin dinlemeyle birlikte her birimiz birbirimizin potansiyelini ortaya çıkaracak. Ve artık bundan sonra her anımızda koçluk olacak.
Koçluk kültürü Coşkunöz'de şeffaflığı, her ortamda açık sözlülüğü, güvenilirliği, etkili iletişimle farkındalık ve farklılık yaratmayı geliştirecek.
Koçluk almayı neye benzetirsin?
Çok fırtınalı bir denizde kendi yolumu bulmaya çalışmak gibi.
Koçluk almak bence ıssız bir ormanda yolunu kaybetmiş bir kişinin pusula bulması kadar değerli bir şey.
Bilmediğim bir ülkeye seyahat etmek.
Google Map.
Bir tohumun filizlenmesine benzetiyorum.
Okyanus ve okyanusun dibindeki güzellikleri görmeyi sağlayacak.
Kayanın aslında bir ametist taşı olduğunu görmek.
Denizde boğuluyorsun, bağırıyorsun ve sesini kimse duymuyor. Aslında sakin kalıp ayaklarını yere bastığın zaman suyun boyunu aşmadığını ve çözümün kendinde olduğunu fark ediyorsun.
Koçluk vermeyi neye benzetirsin?
Yol arkadaşlığı.
Aikido. Çünkü Aikido da koçluk gibi insanın içindeki potansiyelin ortaya çıkmasına yardımcı olur.
Buzdağının görünmeyen kısmını keşfettirmektir derim.
Nereye gideceğini bilmeyen bir şoföre navigasyon desteğini vermek gibi bir şey.
Bir çiçeğin saksısını değiştirmek.
Fener tutmak ona.
Bir tohuma can suyu vermeye benzetiyorum.
Koçluk vermeyi karşındaki kişiye ışık tutmaya benzetiyorum.
O kayayı kırarak ametist taşını ortaya çıkarmak.
Aslında boğulan kişiye hani ayakların yere dayıyor demek. <laughs> Bence bağlantısız olmasın.
Şöyle temiz duruyormuş değil mi?
Aynen. Ben bunu böyle toparlayamayacağım ya.
Başlayayım ki ben kendi kafamda Kafa öyle çalışıyor.
Tamam, oraya alırım. Tamam.
Ay hiç olmadı.
<laughs> Ben bir bakabilir miyim nasıl gözüktüğünü?